Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Konum gayrimenkul olarak değerli izleyiciler, yoğun bir mesai, hava muhalefeti nedeniyle çekimlerimize, size yaptığımız sunumlara biraz ara verdik. Bugün kaldığımız yerden yeni ürünlerimizi, portföyümüze yeni ekleyeceğimiz, tanıtım yapacağımız yerlerin çekimine devam ediyoruz. Değerli izleyiciler, 5160 metrekare içerisinde ev yapabileceğiniz, şu anda tarla vasfında ama 3300 metresi köy yerleşik alanında kalan, şu anda sağ tarafımda bulunan köye çok yakın, içerisinde suyu, elektriği, altyapısı, her şeyi olan bir yerin tanıtımı için geldik. Değerli izleyiciler, köy yerleşim alanının içerisindeyiz. İlk evimiz 60 metrekare kadar. Bölgede sulama suyu var. Zaten şehir içi olduğu için şebeke suyu sorunumuz yok. İmar sorunumuz yok. Buraya meyvecilik için ağaç ekebilirsiniz. Dam yapabilirsiniz. Hobilerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Manyas 10 kilometre, Gönen 30 kilometre. Manyas Gölümüz ne kadardı? Manyas Gölümüzde değerli izleyiciler, balık tutma hobisi olan kişiler için söylüyorum, 9 kilometre mesafedeyiz. Şimdi hep beraber bu şirin, güzel yerimizi tanıyalım. Evet değerli izleyicilerim, kameramanı aldım kameramanımdan. Evet sevgili izleyiciler, evet ön tarafta öncelikle şu değerleri göstereyim sevgili izleyiciler size. Bakın yolumuzun sınırı 20 metre. Bakın değerli izleyiciler, şu mavi brandalı olan yer bizim hayali sınırımız, çizgimiz. Buradan geliyoruz. Burası ana yol. Görüldüğü üzere bakın tarlamızın sınırı burası. Geldik.
Şu iş makinesinin olduğu yere kadar bizim sınırımız. Tarlamızın önünde bizi karşılayan iki tane ulu çam ağacı var. Altında böyle bir şu anda atıl durumda, eskiden kullanılan, şu anda içinde de suyu olan kuyumuz var. Bölgede su mevcut. Şehir şebekesi zaten elimizin altında değerli izleyiciler. Ve aynı zamanda da pompaj sulamalarımız var. Zaten bizi onlar ilgilendirmiyor. Bakın burada da yaz kış akar deremiz var. Hemen karşıda bakın köyün çocuk oyun oynama parkı var. Geçiş buradan araçla geçebiliyorsunuz. Biz öyle geçtik fakat kışın geçemeyebiliriz. Köyün içinden bu mahalleye ayrı bu dere köyü ikiye bölüyor değerli izleyiciler. Köyün kenarı olduğu için hemen durak karşıda Manyas otobüslerine arabası olmayan kişiler bu şekilde Gönen ve Manyas'a gidebilirler. Balıkesir yolu aynı zamanda bu köyün içinden geçiyor değerli izleyiciler. Evet. 5160 metrekare yerimiz. Evet değerli izleyiciler, içerisine giriş yaptım. Sol taraftan itibaren sınırları tanıtıyorum. Bakın mavi brandalı olan yerden devam ediyoruz. Bu sürülü alanın ilerisine kadar olan yer bizim L olan uzun çizgimizin bir tarafı. Ve kavak ağaçlarına kadar olan yer L'nin kısa çizgisi, oradan geliyor. Buraya kadar olan yer bizim sınırımız. Sevgili izleyiciler, drone görüntüleriyle de göreceksiniz. Sınırımız yan tarafta şöyle dar bir parsel var. Orası bizim tarlamız değil. Şu anda ben içinde yürüyorum. Bu sürülü alan ve kavaklığın kenarındaki olan bu alan, sarı alan dediğimiz imarlı alanın içerisinde kalan ev yapabileceğiniz yer değerli izleyicilerim. Şimdi devam ediyorum. Bir de drone görüntülerini de göreceksiniz. L'nin diğer kısmında yaklaşık 2 dönüme yakın kare şeklinde, şu anda sürülü değil, içerisinde otları biçilmiş bir alan var. Orası da bizim yine bu 5160 metrekare yerin sınırları içerisinde. Sevgili izleyiciler, devam edelim bakalım. Orayı görelim. Bakın değerli izleyiciler, tarlamızın sınırında elektrik direği mevcut. Hemen 40 metre ileride bir dam var. Tarlamızın başlangıcı geride kaldı. Evet, kavak ağaçlarının solundan devam ediyoruz. Kare olan yerimiz. Evet, yaptığımız bir ön çalışma neticesinde bu kavaklıktan şu kare dediğim şu karşıdaki yer değerli izleyiciler, bakın.
Evet, orası bizim L'nin dönen diğer ucu. Yaklaşık 2 dönüm olan yerimizde bu biçili alan. Dümdüz. İçerisinde orta şebeke telli geçiyor köşe tarafından. Orası tarla gibi düşünün. Ama burası, bu bizim bu sürülü olan yer. Değerli izleyiciler, komple futbol sahası gibi olan yer. Bizim imar alanımızın içerisinde ev yapabileceğiniz alanımız. Buradan değerli izleyiciler biraz da ileriye doğru bir giden bir 20 metrelik yerimiz var. Şu kavaklıktan diğer uca kadar 60-65 metrelik bir mesafemiz var. Evet. Orası da bir 70-75 metre kadar takribi olarak herhalde ölçmedim orayı. Bu görmüş olduğunuz kare şeklindeki yer değerli izleyiciler bizim imarlı alanımızın yanındaki 5160 metrenin yaklaşık 2 dönüme yakın imar alanının dışarısında kalan tarlanın bir kısmı. Fakat burası yaklaşık 3300 metre değerli izleyiciler. O çam ağaçlarının oradan soldan bu kavaklık dahil bu sürülü alan komple sarı alanda kalan 3300 metrelik imarlı, evet 3300 metrelik imarlı alanın içerisindeki yerimiz. Değerli izleyiciler, köye çok yakın. Evet, 30-40 metre mesafede yaz kış akar, dere kenarında hayvancılık yapabileceğiniz, evinizi yapabileceğiniz, meyvecilik yapabileceğiniz, ilçeye yakın, köyün dibinde hem mahrum değil hem köy yaşantısını yaşayabileceğiniz, üretim yapabileceğiniz değerli akarsuyun kenarında, pompaj sularının içerisinde, bakın pompaj sularımız da var değerli izleyiciler, ileride. Pompaj sularının olduğu bölgede su, elektrik, altyapı sorunu olmayan, imar sorunu olmayan bu güzel yerimiz kimlerin olacak? Yeni yatırımcısını bekliyor değerli izleyicilerim. Fiyat konusunu açıklamalar kısmında diğer niteliklerini de okuyabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
The shine, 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 shine.